Merhaba arkadaşlar. Şimdi misket videomuzun ikincisini çekiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Şey, şey, şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım. Arkadaşlar ne yapsın?
Abone olun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. <laughs>
Bir de like atın arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir de like atın evet.
Şey, şey, o, hmm, şey, orada pis oldu değil mi?
Evet.
Demekten öyle söylemiştim değil mi?
Evet anneciğim doğru söylüyorsun.
Biz, biz de var ya, şimdi, şimdi, şimdi aldık ya sonundan.
Tamam. Böyle yapıyorum ya bitişik olsun.
Ama, ama, ama bizde yok.
Tamam.
Bundan alacağız değil mi?
Evet inşallah.
Evet şimdi sakin ol.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Abiniz ne yapıyor arkadaşlar burada şimdi?
Renklerini ayırmak için kareler yapıyoruz.
Evet burada kareler yapıyor. Bu misketleri renklerine göre ayıracağız.
Misketleri topluyoruz. Sofra bezleri.
Çok eğlenceli bir video olacak.
Evet.
Sofra mı?
Bu, burası benim,
Birazdan.
Tamam şeyi mi çekiyorsun tamam.
burası benim.
Evet.
Yok herkesin aynı.
Ka- kaç tane acaba? 6 tane yeter mi?
Güzel bir yerine soğuk
8 tane mi olsun? 8, 8 kutu olsun şimdilik.
Yok.
Hızlı bir şekilde renkleri ayıralım.
Tamam. Çünkü taşımız da yetişiyor.
Öykü, Öykü hayır Öykü hepsini değil.
Öykü değil. Kaç tane?
Hepsini değil.
Sekiz tane oldu tamam.
Oldu oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Sekiz tane oldu.
Bence Muhammed her renkten bir tane kutunun içine at. Bunlar da o renge göre koysunlar.
Aynen dur mesela bunları.
Ben şunu, anne
Dur bir dakika. Dur bir
Dur Asya.
şu, şunları, şunları hiç, hiç
saniye. Dur Öykü bırak şimdi.
Hayır.
koymayalım onun içine.
Tamam oraya koymayalım o zaman.
Şeffaflar aynı yere mi koyuyor?
Bilmiyorum ki nasıl yapsak.
Abi,
Aynı yere koyuyor bence.
Tamam şeffaflar aynı yere.
bir şey söyleyeyim mi?
Anlarlar herhalde.
Söyle.
Şey, bak şu parlak,
Anlarlar.
Fazla
Ha pardon duruyor.
şu süslü olanlar var ya,
yapacağım da.
Yeşili de koyalım.
onları
Onları da aynı yere koyabiliriz.
Bir tane şey yapacağım.
Bunları koymayalım mı?
koymayalım. Yok, çok
Tamam onları koymayacakmış.
Tamam.
tatlı.
Tamam onları koymayacağız.
Tamam.
Baksana bunlar çok güzelmiş.
Başka bunlar var.
Yeşil var, mavi
Bir tane
Bak,
var.
yapıyoruz. Dur dur dur.
Sarı yapalım.
güzelmiş ya.
Sarı, evet sarı da olabilir.
Siyah yapalım.
Güzelmiş bu güzelmiş.
Siyah olur.
Gel istersen gel.
Bunlar güzelmiş.
Başka
Ay, şu parlak da çok güzel.
Ben şunları toplayacağım.
Bu ne? Bu farklı mı?
Rengi par farklıymış ama ben lacivert şeffaf.
O lacivert gibi. Onu da o da olsun. Metalik gibi. Yok be o şeffaf değil.
Bak şurada lazım ama
Aynen maviler.
Mavilerden sanki.
Şeffaflardan
Bence onu buraya koy.
Bekle bekle.
Tamam bunları bulalım sadece.
belki şeffaf
Tamam. Hadi bunları bulalım.
Ah, heh. Şimdi ben geliyorum.
Buldukça kare yaparız daha.
Evet. Hadi bakalım Asya ile Öykü.
Başlıyorum.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Şimdi bunları buraya koyuyoruz Öykü. Tamam.
Abiniz anlatsın size. iyi dinleyin.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Öykü bir dakika bir dakika dur dur dur.
Ben şu parlak.
Dur bir dakika. Koy onu. Mesela şimdi mesela ben bir tane
Anne ben şunları toplamayacağım.
Asya bak abine.
şimdi bir tane ben buradan mavi çektim.
Onun hangisi?
Rengine re-
Ben şunları istiyorum.
Tamam sen onları topla.
Tamam bir dakika dur. Şimdi bu rengine göre mesela mavi ya mavileri buna koyuyorsunuz.
Evet tamam mı? Hangi renk varsa burada onun içine
Mesela şimdi
Ben
koyabilirsiniz.
Aynen.
çektim, ben çektim.
Siyahsa siyaha koyuyorsunuz.
Ben, ben çektim, ben çektim. Ben iki tane şöyle bir şey.
Mesela şimdi bunu nereye
Ben
Buna koy aynen.
koyalım? Buraya koyuyoruz.
çektim. Ben çektim abi.
Tamam.
Aferin sana.
Hadi sıra sıra yapalım.
Hadi Öykü sen mavileri topla bunları.
Hadi ben de siyahları toplayayım.
Ben hangisini, ben şunları yapacağım.
Aynen. Sen de şunları topla.
Asya sende sarı da var.
Sarıları topla. Sarıları topla.
Anne bundan başka yok mu?
Onları topladıysan buraya koy Asya. Bunu bu kutunun içine koy.
Evet, buraya koy.
Bundan başka yok mu?
Yok galiba şurada var.
Aradıkça buluruz.
Şurada var.
Uzun mu işiniz?
Yok değil birazdan biter.
İki dakika.
Hadi hızlı hızlı yapalım o zaman hadi.
Mesela bakın siyahları buraya koyuyorsunuz.
Hadi hadi hadi. hadi. Ben de bulamadım ki çocuklar bulsun.
Aha, şuraya.
<laughs> Yeşilleri aynı yere mi koyuyoruz?
Ha yeşilleri. Şeffafları bakın bunları
Şu da mı yeşil?
Şu camları
buraya koyun.
Bu şeffaf mı oluyor?
anne.
Öyle koyuyorum.
Gitsin boş ver.
Anne bir tane buldum bak.
Aa Asya'nın elindekine bak cam.
Bir tane şey gezegene benziyor.
Hmm.
Bunları koyalım. Buraya koyalım. Yani farklı yeşiller.
Koyduk tamam. Bunları yeşile koyayım. Ay ben de elimde atıyorum.
Bu mavi mi?
Sarıları koyalım. Hiç sarı kalmamış artık.
Bak benim rengim buldum.
Bunlar sarı olarak sayılsın
Aa
Benim
mı?
çok güzel.
anne rengimi buldum
Tamam
Bunlar sarı olarak
ama.
onu da koy Asya mavinin içine.
sayılsın mı ya?
Say. Hadi onu sarı.
Vallahi buldum ben.
Siyah mısın?
Al.
Abi, abi, vallahi rengimi buldum.
Ha, buraya sarıya koy. Evet. Bunu cam olanları buraya koyun tamam mı?
Tamam. Bunu, bunları nereye koyacağım?
Onları da buraya koy.
Onları koy buraya koy.
Siyaha koy. Koy siyaha.
Anlaşamam.
Hı hı.
İstediğim renk bu.
Kahverengileri de siyaha kattık biz arkadaşlar.
Anne.
Çok güzel mavi.
Buldum.
Evet. Hadi bunu buranın.
Bak tekrardan bulmak
Bu şeffaf
Bundan çok
istiyorum.
aynen bu şeffaf.
vardı. Aa, mavi mavi çok tatlı.
Aa!
Buraya koy Öykü.
Aa!
Aa.
Bu benim rengim.
Tamam boş ver koy.
Tamam onu buraya koy.
Ha tamam buraya koyalım.
Bir.
Buraya koyalım.
Şu şu.
Bunları vereceğim.
Şunları şuraya koyacağız değil mi?
Mavi.
Bakın basket top.
Evet.
Oo, basketbol topuna benzetiyor.
Onu buraya koyuyorsun.
Basket top diyor.
Bu cama. Şuraya şuraya buraya buraya. Buraya buraya.
Hemen hemen hepsi oldu ama hiç beyaz yok.
Ben
Şunlar da beyaz olsun yani.
Aynen ya bence de. Bunları da koyak bir şey olmaz ya.
Aynen.
Bir, bir tane daha
Buraya koyalım.
Bu değişik olanları da buraya atalım.
varmış. Bir tane daha. Bir tane daha.
Olur.
Eh, Bu, bu, bunlar da varmış.
Tamam onu da oraya koy anneciğim.
Yeşil var mıydı? Vardı.
Var var yeşil.
Bir tane mavi.
Onlar da orada olsun.
Vardı.
Bunlar çok güzel ya.
Aynen bu ne ya?
Şimdi
Bunu sarı niyetine mi koysak?
Koy aynen
Koy
bak burada, burada,
turunculara koy.
Bu da sarı. Dur bunu şey yapalım.
burada abi bak.
Buraya koy.
Bakın bir tane var buldum.
Şuraya koyak ya da bunu ya bir tanesi bir şey.
Evet.
Siyahı siyahı.
Şunu da, şunu da şurada koyak mı?
Ee, şeffafları buraya koyuyorsunuz.
Şunu, şunu da şurada koyak mı?
Kırmızıları nereye koyacağım?
Şu, anne şunu, kırmızıları buraya.
Koy anneciğim.
Gerisi zaten full şeffaf.
Ay.
Ay açıldı.
Ay açıldı.
Hepsi hemen hemen halloldu.
Baba.
Bir tek şunlar
Aynen.
Bir, bir tane daha, bir tane daha.
kalmış şurada.
Bir tane daha buldum.
Dur bakayım Asya. Şimdi mesela şeffaf.
Ya hepsini yaptılar ya.
Şunu.
Arkadaşlar en çok şeffaf ve siyah var galiba.
Aynen.
Ya gerçi burası rengarenk oldu biraz.
Anne, anne bunu alsana.
Her renk koyduk.
Bitmek üzere videomuz.
Hadi onları da siz koyun.
Buna, bu, bu da senin.
Evet arkadaşlar son iki tane kaldı. Onları da koyuyorlar.
Yok sen koy. Ha tamam.
Üçünüz de birer tane daha attı.
Bunu
<laughs> Onu da şeffafa koy.
Yok. Şu bura, bu buraya geliyor. Onu da oraya buraya koyuyor.
Evet gördüğünüz gibi bir sürü rengimiz oldu. Aferin size. <laughs> Öykü alkışlıyor.
Akış.
Tamam şimdi arkadaşlara ne diyorsun Asya?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet hadi hoşçakalın.
Bye bye.
Videomuz burada bitti.